Hoş geldiniz Mahir Bey. Feride, ben Boncuğu dışarı çıkarıyorum yoksa yine ortalığı pisleyecek.
Bu eve tadilat yaparken ne düşledim biliyor musun? Her bir çiviyi çakarken hayallerim büyüdü. Belki dedim burası bizim evimiz olur. Evlenip burayı yuvamız yaparız. Ama her hayalim gibi bu da kursağımda kalıyor.
Bana söz vermiştin bütün düşler gerçek olacak diye.
Feride, ne olur yine aynı şeyleri konuşmayalım.
Aynı şeyleri konuşmuyoruz ki. Yuva kurmak meselemiz. Ha burada, ha gurbette. Ben diyorum ki gurbette bir ev tutsak. Dört başı mağrur bir ev isterim ama. Bahçesinde küçücük bir kulübe. Ben nereye, Boncuk oraya, çünkü bir kere sahiplendik. Sokağa bırakmak olmaz. Cicili bicili bir mutfak. Ortada koşturan deniz ve bahar. Ha? Ne dersin? Var mısın?
Gelecek misin benimle? Ömrümü cennet mi yapacaksın?
Ben Nazif babayı kurtaracak bir hal var mı? Varsa da göremiyorum. Sana burada kal savaşalım da diyemiyorum çünkü haklısın. Bir de baban benim seçimim yüzünden dar ağacına çıkarsa ben bu mesuliyetle yaşayamam.
Peki ailen ne olacak?
Çok kızacaklar. Belki babam sadece aklından değil nüfusundan da silecek beni. Annem üzülecek. Bir tek Melih anlayacak beni. Çünkü sana olan sevdam bir tek o görüyor.
Mesleğin?
Emeklerim çöpe gitmedi ki. Bak bir sürü hayatta can kattım. Kimseyi bilerek incitmedim. Mesleğim her zaman benimle. Ama sen yanımda olmazsan, tenin tenime yakın durmazsa, ben nefes alamam Mahir. Sensiz gelen günün ne manası olabilir ki? Sensiz yaşamaktansa seninle ölürüm Mahir Kara.
Güzel kadınım benim. Ah gözlü sevdam benim. İyi ki varsın. İyi ki varsın.